Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Nil'in ajandasına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu arkamda gördüğünüz çocuklar futbol oynuyorlar. Yani gol atmaya çalışıyorlar. Bakalım şurada mor bir şey çıktı. Oraya gidip bir gol atmaya çalışacağım. Elimde bir tane top açmıştım. Elimde o var. Şu anda evet. Hadi. Of, direkten döndü. Dur şöyle bir daha. Hadi %99. Neden bu hızı basmıyor ya? Hadi. Allah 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 Allah. Aa, kurtar diyor. Tamam. Neyse arkadaşlar biz şöyle bir yapalım. Hadi. %92. %100 mü yapmamız lazım? Aha. %100 oldu. Bak bu adam bayağı hızlı. Dur bir dakika. Evet biz buralardan şey yapacağız. Tamam arkadaşlar anladım. Hızlı yapamadık ya. Hızlı da yapacağız, merak etmeyin. Buradan arttırıyormuşuz ki öyle yapabiliyormuşuz. Şimdi bakalım. Evet gördüğünüz gibi direkt attık arkadaşlar. Oo, şu geldiği paraya bak arkadaşlar. Para, bir sürü para. Hız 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 hız. Şu. Al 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 al. Alamıyorum. Aa, hepsi bitti. Bayağı hızlandık bu arada arkadaşlar. Çekilin. Ta buradan atacağım. Şuradaki noktadan. Şöyle. Atamadım. Şöyle. %100. Bom ve gol. Arkadaşlar gol attık. Yaşasın. O 4000'e buraya gireceğiz. Tamam. 4000'e direkt gireriz arkadaşlar. Veya bir tane daha gol. Yes. 5000 olduk. Ve şimdi burayı açıyoruz. 4K. Açtık arkadaşlar. Ta bu kayanın üstünde atabilirsem çok iyi olur. Ta bu kayanın üstüne atabilirsem çok iyi olacak. Haydi. Haydi. Of, direkt. Direkt yüzünden. Ama neyse para geldi. Otomatik şey, otomatik böyle mesela böyle olmuyor ya. Ters başka yere gidiyor. Aa bak şurada atabiliriz belki. Evet şöyle. Arkadaşlar hazır mısınız?
Ve hadi be. Direğe çarptı ama para geliyor. Hadi %98. Ve evet arkadaşlar yaşasın. Yaşasın. Şimdi buradan atmamızı istiyor. Hazırla. Evet. Hadi. Yes arkadaşlar yapıyoruz bu işi ya. 15.000 mi? Aa, 10.000. Buradan şey yapabiliyoruz. Dur, dur. Ben burayı kesinlikle açacağım. Buradan yapmamız lazım arkadaşlar. Şu parkurumuzu yapalım derken. Şöyle. Arkadaşlar ya. Anam. Ben çok sevdim bu işi. Var ya gerçekte de böyle pro olabilseydim. Var ya birkaç kere gol atardım ha. Anam. Ama benim işim gücüm basketbol ya da voleybol yani. Başka bir şeyle ilgilenmiyorum ben arkadaşlar. Hadi. Evet. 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 Evet bu kadar. Buradan gol atamam bence arkadaşlar. Bakalım atabilecek miyim? Şöyle. Hadi. Çok gitti ya. Çok gitti. Hadi. %100 atabilirim. %100 atamazmışım. Olmadı arkadaşlar ama para geliyor yani. Bence ben buradan atamam. Biraz daha aşağı ineyim. Heh. Buradan atabilir miyim? Atabilirim belki. Hadi. Hadi. Çok gitti. Çok gidiyor. Bayağı çok gitti yani. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar bu bayağı çok gitti ya. Dur bir futbolcu. Hadi futbolcu oluruz. Ronaldo oluruz ya. Ronaldo. Hadi. Yes arkadaşlar yaptık be. Ama bunlar kolay işler. Biz daha şu çadırın oradan atabilirsek daha iyi. Tam da burada atamam. Ha şuradan. %100. Hadi. Hadi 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 ya. Direğe çarpıyor ya. Arkadaşlar ya. Direğe çarpıyor. Şöyle. Ama bu da bu sefer kutuya çarptı. Arkadaşlar biraz şöyle gelirsek belki olur. Tamam. Şöyle. Hadi %99 olmadı. Bence şöyle yapalım. Şöyle. Belki böyle olur. Hadi. Hiç olmadı. Arkadaşlar bence şöyle bir gidelim. Daha yüksek ışınlanma tamam. Daha yüksek bir şeyler almamız lazım. Yok bu değil. Şöyle ooo. Aa bu çok güzel. İnşallah mantar çıkar. Bakalım ne çıkacak. Aa %12.5. Aa. He top şimdi çıktı. Bu kutuymuş pardon. Tamam bir tane daha açalım. Bu ben şey gelmesini istiyorum ya şu şeyden. Hadi amin. Hadi inşallah.
Su topu ya. Öf, iki kere su topu geldi. Bir tane daha alalım. Şu kurtarı da basacağım. Aa, kaya geldi. Epic. Oo, bayağı iyi çıktı. Bunlar hep %25, %12, %8 çıkan bir şeymiş. Şu kurtar diyelim. Tamam. Arkadaşlar şimdi gidelim. Aa. Aa, he, bunlar şeyler. Ada gibi yerler galiba. Aynen. Bunları da şeyini açmadık. Biz park sandığı adlı bir yer açmışız. Tamam arkadaşlar, ben şuradan ışınlanayım bir dakika. Şunları, şunları, şunları. Tamam. Tamam. 32 seviye. Bunu da 32. O bayağı şey. Neyse. Şimdi gidelim. Evet şöyle. Bin ne ya? 15.000 TL'lik yerimizi almamız lazım. Şöyle. Do, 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 do. Ne diyorum ben ya? Aha şu. O bayağı veriyormuş. Sonra şu topu ikisini de deneyeceğiz. <laughs> Tamam. Evet. O toplar bakalım. Aha. -2. Tamam. Şöyle. Bakalım bu top nasılmış? Kaya. Of, ayağım acıdı. Ayağım acıdı ya. Var ya kaya ya. Hani. 50.000 nar oldu. Bayağı para veriyor ya. Sevdim ben bu işi. Bayağı veriyor. Biz buraya tekte de açabilir miyiz? Aa, şurayı açalım. Tamam, orayı açacağım. Ay pardon. Şöyle. Hadi. Of of ya. Aa, ne oldu öyle? Neyse. Şöyle. Hadi atarsın. Hadi. Hayır, olmayacak, olmayacak, olmayacak. Olmadı. Aga be. Neyse 40.000 oldu. Ben şurayı açayım. Aa, bura nere? Büyü gücü 20.000. Tamam. Büyü gücü yaptım arkadaşlar buna. Bakalım ne olacak? Merhaba abiler. Şöyle. Anam direğe çarptı ya. Direğe mi çarptı o? Evet, direğe çarptı. Neyse dur şöyle. Hadi. Ve gol! 81.000 mi? Yuh artık. Sonraki neresi? City. City, şehir açtık. Şuradan atmak istiyorum. Buradan atmak istiyorum. Şöyle. Hadi bakalım. Hadi. Olur mu gol? Olmuyormuş. Baya ama şeyden attık yani. Uzaktan attık. Bizim bunu daha da hızlandırmamız lazım. Şöyle hızlandır, hızlandır. Hızı da hızlandır. Bunu da hızlandır. Doğruluk. Doğruluk hızlandır. Tamam. Doğruluk bayağı hızlandırdık. Hızı da hızlandırdık. Şimdi Şehir 3. Ve bizi buraya gönder. Pırt. <laughs> O ne biçim şey diyor. Şu atalım o zaman. Çok kötü oldu galiba. Hadi. Üf, ya arkadaşlar ya öf ya öf. Neyse olur şimdi. Merak etmeyin. %100 atacağım. Olmayacak. Evet olmuyor. Beni biraz daha yavaş atmam lazım. Şöyle yavaştan atayım arkadaşlar. Şöyle %87 olur mu acaba? Yavaş gelir mi? Gelmiyor. %30'a getirsek daha yavaş olur. Şimdi bir dakika. Şöyle burada atmak için. %79. Oldu be! %26 olmaz. Olmaz bu. Bayağı alçak bu. Şimdi bize kaç lira lazım? O bayağı var sanki ya. O. 800 bin bir de yani. Bak yanlış duymadınız arkadaşlar. 800 bin. Tamam buradan atarım ben. Şöyle %97 atabilecek miyiz? Atamayacağız. Aynen böyle yukarı çıkıyor çünkü. Bizim yine %79'a getirmemiz lazım. Hadi bakalım atabilecek miyiz? Şöyle. Hadi %77'ye getirdik. Olur mu? Olmayacak. Oldu mu? Olmuyor arkadaşlar. Bizim %79'a getirmemiz lazım. Şöyle %74 oldu. Belki olur. %77'de olmadıysa bunda da olmaz kardeşim. Neyse dur. Şöyle atmaya çalışacağım. Hadi %74 bir daha. Bu sefer tam gol olacaktı ki yukarı gitti. 800 bin ne ya? 800 bin ne abi? Buradan atayım mı? Hayır. <laughs> Oo! Vıy, attım arkadaşlar. Çok iyi. Çok sevindim. Kurtar diyor. Ama ne? Tamam arkadaşlar dur şuna ışınlanalım. Şunu, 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 şunu. Tamam arkadaşlar şimdilik yeter bu. Aa buraya girebiliyorum. Neyse. Şimdi biz nereye açtık? Şuraya açtık. Buraları açtık. Tamam. İlk kutumu buradan açmak istiyorum. Hadi hadi çok heyecanlıyım. Ne çıkacak? Oo, nadir çıkanlardan çıktı, yaşasın. Bu ikisi de nadirmiş. Kepçe. Şimdi bunu almak istiyorum. Bakalım. İnşallah şu çöp kutusu ya da şu çıkar. Ya da şu. Bunlardan çıkmasın. Oo, Roblox logosu çıktı. Bayağı iyi. Şimdi bunların değerlerine bakalım. Değerleri nasılmış? Oo, bundan bayağı çok veren şuymuş arkadaşlar. Ama biz ilk şunu deneyelim. Güç 3. Bu kaç?
44. seviye. Bu kaçıncı seviye? 29. Bu 24, 23, 23, 17, seviye 3. <laughs> Neyse. O zaman şey yapalım arkadaşlar. Şöyle şuraya gidelim. Ve şehre hızı <laughs> ışınlanalım arkadaşlar. Şöyle şuradan atmaya çalışacağım. Bakalım atabilecek miyim? Ve gol attım arkadaşlar. Param bayağı çok geldi. Bir daha atmak istiyorum. %100 atabilecek miyim? Atamayacak mıyım? Ve tam gol oluyordu ki direkten döndü. Sıradaki şu Roblox logosunu deneyelim. Şu %67 yapıp bayağı hızlı gidiyor galiba çünkü bu. Hadi tam girecek, girmedi Roblox. Bir daha, o bayağı geldi ama. Bir daha. Hadi. Çok gitti. %100 ve %99 falan yapmayalım. Bayağı gidiyor. Şöyle 175 olur ya. Değil mi? Olur abi, olur olur. Direkten döndü. Öf. Neyse arkadaşlar. Son kez atalım. Sıradaki topu başka top almamışız. Şu şey kepçe adlı topumuzu atalım. O daha iyi. Şöyle. Daha uzakta atacağımız yerlerde kullanırız diğerlerini. Neyse arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şu gördüğünüz kepçe deniyormuş buna. Şuradan da atalım arkadaşlar, bir dakika. Şuradan atarsak %100 atabiliyormuşuz. Ve gol! Bayağı iyi yerden attım. Şurayı açayım arkadaşlar. Bakalım nasıl yermiş. Oo, sıradaki yer uçak. Ay dur şuradan. Basamıyorum. Basamadım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet, gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olun, like atın, zil şimlerini basın. Yorumlara yorum yazın işte arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar dilerim. Bay bay.